Kardeşlerim hoş geldiniz. Yeni bir mini game'de ve yeni bir play kod hediyesi videosuyla devam ediyoruz. Sizlerle beraberiz abi. Play kod için şartlarım aşağıda sabitlenmiş yorumlarda da yazıyor. Videoyu beğenmek, kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmak ve bu videonun herhangi bir yerinde sizden yorumlara bir şey yazmanızı isteyeceğim. Onu da yazdığınız zaman videoya katılmış oluyorsunuz. Bu videonun haftaya çarşamba günü, yani bir hafta sonra çekilişini açıklayacağım. O yüzden bir hafta boyunca bu videoya katılım, çekilişe katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun sonunda da önceki hafta yani 17 Şubat'ın kazananını videonun sonuna çekilişini ekleyeceğim. O yüzden 17 Şubat'taki çekilişe katılanlar bu videonun sonunu izlesinler. Bakalım kim kazanacak abi. Evet, mini game oynuyoruz abi. Arkadaşlarım hoş geldiniz sizler de kardeşler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
bulduk.
Mini game'imizde 500 like'ı geçen Taret'ten değil ya mayın tarlası oynuyoruz abi.
Hoş bulduk.
Ben tik alıyorum. Bolluk ve kıtlığın ortasına geçiyorum buraya. Ve arkadaşlar sizler de çalının içerisine yerleşiyorsunuz. Çalılardan çıkmak yok. Oyunun
Abi hangi karakteri
Tamam abi.
Tamam.
alalım?
zehir gelse bile, bak zehir gelse bile benim olduğum alana girmiyorsunuz. Zehirde ölüyorsunuz.
<chuckles>
Tamam. O zaman bu çalının içerisinde hareket ediyorsun.
Abi hangi karakteri alalım?
Ben de rastgele çalının içerisine mayınlar atıyorum.
Sertaç abi.
Artık en son hayatta kalan kazanıyor arkadaşlar.
Sertaç abi peki aksesuar veya yıldız gücü kullanmak var mı?
Peki. Her şeyi kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tamam.
Hareketlerinizi ona göre belirleyin abi. Çalıdan dışarıya çıkmak yok. Hadi giriyoruz abiler. Buyurun. İlk ebe benim. Bakalım kim hayatta kalacak en son. Bu mini game'ler çok eğlenceli ve çok güzel. Bu mini game'e yani mayın tarlasına da 750 like geldiği zaman yenisini çekeceğiz abi. O yüzden hem zaten çekiliş için like'ınızı atın hem de mayın tarlası için. Kanala abone olup da bildirimleri açın. Bu iki şartı çekiliş için yaptıktan sonra videoyu izleyin. Herhangi bir yerinde size yorumlarda bir şey yazmanızı isteyeceğim. Onu da yazdınız mı iş bitecek. Hadi pro oyuncu ve Bay Bilmiş hazır verin.
Abi biri sesi.
Evet. İlk maçımıza girdik.
Aynen.
Evet, şu orta alan aşağıdaymış. Geliyorum orta alana. Evet, o yüklerin hepsi benim. Yükleri almayın.
Abi birisi vuruyor Frank'le.
Evet, 4 tane yüküm var. Evet, herkes dizildi mi çalının içerisine? Hamsi görüyorum seni şu an Hamsi. Çalının içine gir.
Evet abi, çanın içindeyiz.
1, 2, 3. Başladım. Evet, bakalım hayatta kim kalıyor. Bu arada ben ultiyi atmıyorum zaten. Evet, evet, evet. Tomar gidiyor. Tomar. Şöyle uyanıklar bak şuralara falan da pusuyorlar. Ba ba ba. Ba ba ba. Bay Bilmiş'e bak nereye pusmuş bak. Aha biri gitti. Hamsi gitti. Ya burada da Piper alınır mı ya?
Abi
Burada Frank alacaksın abi.
Enerji almış.
Ya da Rosa alacaksın. Boyuna can yenileyeceksin çalıda.
abi ben Bibi aldım.
Evet bakayım şurada kim varmış. Aha aha biraz bekleyeyim. Üçü de dolsun şöyle. Bakayım şu, ah be kimse yokmuş orada tüh. Evet üçünü de dolduruyorum.
Evet evet, orada birini yakaladım. Ah be, kaçtı Sweet.
Abi seni bulamayacağım bir yerde sakladım.
Abi yalnız oyunda ses çıkar diye millet pusuyor.
Bay bilmişler.
Evet tüh, orada da kimse çıkmadı be.
Sercan bir tur atıyorum bir duruyorum. Yanıma mayın.
Aha Sweet'i yakaladım. Aha Sweet gitti aha.
Bir kere bir
<laughs>
Aha Sweet.
kadın Sertaç abi beni.
Nerede?
Mayınlara kafa attım. Aa.
Yalnız millet tavaf eder gibi dönüyor.
<laughs> Ya tüh,
Aa.
Aynen.
orada çok iyi yakalamıştım ya. Bak şimdi baba baba baba. Buradan birileri patlaması lazım.
Eyvah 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 eyvah.
Ah be, geri kaçmışlar ya.
Eyvah.
Zehirden çıkmak yok.
Şu mayın falan.
Ona göre.
Aa.
Oy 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 oy, menbaını buldum şu an. Menbaını buldum.
Gidiyorum.
Evet evet evet.
Gidiyorum. Mayın.
Oho, bay bilmiş gitti.
İmdat. İmdat.
Evet. Evet.
Gidiyorum.
Kafayı da fırlattım. En son kim kaldı hayatta?
Ah.
Ghost kaldı.
Abi ben de gittim.
Ben
Ghost kaldı. Helal olsun.
Az kalsın
Evet.
altıncı olmuştum be.
ama ebe oluyordu.
Sonraki elde Ghost tik alıyorsun abi hemen. Evet. Mayın tarlasında ikinci maçtayız abi.
Abi.
Ortadaki kutuları Ghost'a bırakıyoruz. Ebe'ye. O topluyor onların hepsini. Ghost başlayabilirsin. Evet. Çekiliş için, hediyemiz için. Kim beni yavaşlattı ya?
Tüm alanı birisine
Hediye için arkadaşlar
Abi
Abi bir tane Rosa yeni aksesuarı.
şeyi unutmayın.
Abi Rosa aksesuar kullandı.
Sertaç abi Roza'nın aksesuarında yavaş.
Hamsi dışarı çıktın. Hamsi. Anam!
Aa ben
Abi şey.
Ha Tomar gitti.
gittim.
Ay yük aldım
Yanlışlıkla çıktı.
Abi dokuzuncuyum.
ya.
Kaç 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 kaç.
O yükten ters yöne gitti.
Evet, hediye için unutmayın arkadaşlar.
Abi Rosa.
Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz ve birazdan size yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Onu da yorumlara yazıyorsunuz.
Kim aksesuar basıyor?
Abi sonuncu oldum ya.
Abi Rosalar hep
Sonuncu mu oldun?
Evet.
Sertaç
aksesuar basıyor.
Ben 10.
Rosa
oldum.
aksesuar basıyor.
o aksesuarını basma, bize etki ediyorsun. Onu yapma.
Abi bayi bilmiş ya da Yeniçeri basıyor.
Tamam hocam. Hocam yok bitti zaten bitti.
Of, vallahi patladım.
Bitti zaten.
Aham, kaç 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 kaç. Yukarı kaç, yukarı kaç.
Aa.
Bence Brawl Stars'ın en güzel içerikleri mini game'ler. Yani işte yok kupa kasıyoruz, yok
Evet.
Ya map maker geldi.
karakter açıyoruz, kutu açıyoruz, işte ya hepsi hikaye.
Evet abi.
Evet abi.
Mini game'de hep beraber girip oyun oynuyoruz ya. Yani ve o standart kupa kasma oyunlarından. Aha! Anam! Kaç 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 kaç!
Gitti Baybilmiş gitti.
Ha.
Ah ya ikide bir yanlışlıkla yük alıyorum ya.
Evet, son anda, son anda.
Hayır.
Nerede? Ha.
Yükler sürekli
Of, yedim vallahi.
Az daha ölüyordum.
yakınlaşınca ben de yük alıyorum.
Kaç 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 kaç. Bu sefer ben hayatta kalacağım ya.
Aa biri gidiyor.
Ben buna niyetlendim
Bence Sertaç abi
Aa biri gitti.
inşallah.
kazanacak.
Aha, hamsi gitti. E yani balina varken hamsi de gider tabi. Hamsi nedir? Ha bu kadar bir
<laughs>
Abi sen kazanacaksın bence. Ben söyleyeyim.
Kaçıyorum. İyi kaçıyorum şu anda. İyi kaçıyorum.
Ah, iki tarafım mayınlarla çevrildi.
Evet. Şuraya şöyle biraz. Şurada. Ya geldi. Allah de. Evet, zehir geldi.
Abi zehir geliyor.
Zehir geldi.
Zehir geldi.
Az kalsın mayına kapatıyordum.
Aham, kaç kaç kaç.
Ah!
Evet, evet, evet.
Geliyor. Eyvah, mayınlar geliyor.
Anam.
Abi.
Abi sola geç bence.
Şu ah yedim. Vallahi yedim şu an.
Ah biri gitti.
Uf, canım çok fena. Uf, uf.
Ah, aksesuar basacaktım.
Oy, oy, öldüm, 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 öldüm. Öldüm.
Hadi Sertaç abi kazansın hadi.
Vay, ben kazandım be.
Yaşasın.
Ya,
Vay, ikinci sırada bitirdim be. Helal olsun.
Sertaç abi adamdır, gerisi
Ya bir helalinizi alırım be.
Evet.
yalandır.
Güzel. O zaman ebe benim.
Helal.
Hadi bakayım. Mayın tarlasında 3. maçtayız abi. Ebe yine benim. Play Kod çekilişine katılmayı unutmayın.
Aynı yerde oldu.
Videoyu beğen, kanala abone olup bildirimlerin tümünü aç. Ve birazdan size yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim.
Sertaç geçen maçta ben Sertaç abi Sertaç abi geçen maçta ben
Evet, onların hepsi benim. Dokanmayın. Almayın, onların hepsi benim.
Abi yanlışlıkla ben bir
Rose'u aldım. Herkes şimdi Rose'u
Oh.
tane aldım.
almış.
Altı yüklüyüm.
Abi yanlışlıkla ben bir tane aldım.
Evet. 3, 2, 1. Başladım.
Ya direkt de benim oğlum yere atmazsın abi ya.
Olmadı şimdi.
Abi ben de oradaydım.
Oh tamam.
<laughs> Tomar'ı indirdim.
Aa, Tomar gitti.
Abi sonuncuyum ya.
Tomar gitti. Şimdi nerede olabilirler?
Abi biri öldükten sonra onun
<laughs>
Heh, şöyle sağa geçeyim.
yükünü alabilir miyiz?
Tüh, burada yok.
Yanlışlıkla aldım ben bir tane yok abi. Yanlışlıkla.
Neredesiniz oğlum siz? Nereye saklanıyorsunuz ya?
Abi.
Az kalsın
Abi ben görüyorum.
Aa, burada da değiller.
Herkes Rosa almış. <laughs>
Evet.
<chuckles>
Abi ben geçen maçta Rose'u aldım ya herkes.
Çalının içinde can yenileyecek.
Abi ben görüyorum şu an herkesi.
Abi Bibi de çok işe yarıyor.
Aa, neredesiniz oğlum? Aa.
Aslında ben Sprout da
Abi.
Aha, aa, gidiyor biri gidiyor.
alabilirdim.
Biri gidiyor, biri gidiyor.
Çalının içinde kalkan.
Ne kaçtın be?
Abi.
Abi herkes Ross'u almış ya.
4 Rosa var.
Çalının içinde can yenileyeceğiz.
O çalıyı nereye koyacaksınız?
Yok, yine yakalayamadım.
Sertaç abi Bibi de çok işe yarıyor. Can basıyor.
Normal çalılarda da can
Evet.
Oy, şuraya bak,
yenileyecek.
Şu an basıyor.
menbaını buldum. Sürüyü buldum, sürüyü buldum. Sürüyü buldum.
Az kalsın mayınlara çarpıyordum.
Gel buraya gel. Sürüyü buldum.
Sonuncuyum ya.
<laughs> Rosa ordusu.
Tüh ya, iyi kaçtınız şu an. İyi kaçtınız.
Hala 9 kişiyiz ya.
Nereye atayım, nereye atayım?
Abi mayın.
Abi sen değil gaz öldürecek bizi artık.
Allah.
Oy, patlattı.
Aha hamsi gidiyordu.
Aha, biri son anda kaçtı yine. Kim o?
Hayır.
Abi hamsi niye kaçıyor ya?
Aa, burada burada burada.
Sağa geçiyorum. Aha.
Hadi evet.
Bir Rosa gidiyor.
Kurtulacağım. Kurtulacağım.
Ah.
Kurtuldum. Kurtuldum.
Oy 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 oy, menba bak. <laughs> Menbaını buldum.
Benim ektiğim çalının içine mayın
Menba. Menba buldum.
Ya 9.
Abi hani ulti atmadı.
oldum abi ya.
Evet evet, bakalım.
Ya
Abi
Çalıdan
nasıl olur ya?
ben de sonuncuyum.
çıkmak yok.
Son anda ya.
Bakayım kim kazanıyor. Evet evet.
Son anda.
Ben mi acaba?
Kazandım.
Galiba ben olabilirim.
Beşinci ol.
Kerem kazandı.
Abi kim kazandı?
Ben kazandım.
Evet.
Kerem.
Ben kazandım.
Evet, Kerem kazandı.
Hocam ikinci oldum ya.
Abi 10'uncuyum.
Tebrik ediyoruz Kerem'i.
Ne demek?
Eyvallah. O zaman yorumlarda ne yazıyorsunuz söylüyorum arkadaşlar. Hediyemiz için şartlarımız: videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz ve yorumlarda tarihte en sevdiğiniz sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesinin adını yazıyorsunuz. Sahabe efendilerimiz biliyorsunuz, Allah hepsinden razı olsun, sevgili peygamberimizin arkadaşlarıydı. Ona her şartta yardım eden adam gibi adamlardı. O sahabe efendilerimizden en sevdiğinizin adını yorumlara yazın ve hediyelerimize kazanma şansını yakalayın abicim. Şimdi hep beraber çekiliş ekranına geçiyoruz. 17 Şubat'taki çekilişimizi yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar sizler de katıldığınız için teşekkür ederim mini game'imize.
Görüşürüz abi.
Rica ederiz abi.
Görüşmek üzere.
Allah'a
Allah'a
Abi.
emanet olun.
ısmarladık.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun abi.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Şimdi gelin bakalım. Çekiliş ekranımıza geldik. Ben buraya linki ekledim. 17 Şubat çekilişi, bir asil bir yedek var yine. Her kullanıcıyı bir kere sayıyorum ve yorumları getir diyorum abi. 509 tane yorum var. Buna bayağı yorum yapmışsınız bu videoya. Bakalım 509 yorum yani kişi arasından kim kazanacak görelim. Evet, ekranın kodu bu, BOSEM diye Simplers'a girip bu çekilişin kontrolünü de yapabilirsiniz. Vefa ile beraber yaptığım. Bakalım şunu hemen 10 saniye yapıyorum ve çekilişi başlatıyorum. Sizlerden bu videoda en sevdiğiniz hayvanın adını sormuştum. En sevdiğiniz hayvanın adıydı. Bakalım onu da yazanlardan kim kazanacak? Çekilişi başlattım abiler. Evet, bakalım 509 kişi arasından kim kazanıyor? Bu haftaki diğer hepsine de katılın. Ve Emir Dirhemcioğlu Bengay Kaplanı yazmış ya. Sen hayatında Bengay Kaplanı mı gördün de onu sevdin ya? Ve Ömer Selim Uğurlu yazmış. En sevdiğim hayvan köpek demiş. Her ikisi de geçerli. Bu haftaki diğer videolarımda da çekilişlerim devam ediyor abi. Hepsine katılın. Girin kanalıma. Önceki gün, sonraki gün hepsine katılın abi. Bir hafta süreniz var çünkü. Bu videonun kazananını da haftaya salı günü açıklayacağım. Evet, 17 Şubat'ta kazanan Emir Dirhemcioğlu. YouTube video açıklamamda aşağıda Discord sunucumuzun linki var. Kardeşlik hareketimizin. Oraya tıklayıp geliyorsun. Bana özelden DM'den YouTube hesabının resmiyle beraber DM'den bana yazıyorsun ve play kodunu hediye alıyorsun Emir'cim. Bir gün süren var. Bir gün içinde bana ulaşmazsan Ömer Selim Uğurlu bana ulaşıyor. Aynı şekilde ve aynı şartlarda ekran görüntüsüyle Emir ulaşmazsa Ömer Selim sana vereceğim play kodunu. Hemen gelin kanalımdaki diğer çekilişlere katılın. Hediyeleri kapın abiler. Sonraki bölüm yani yarınki yine çekilişli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.